on dört Haber ekibi Iğdır'ın Melekli beldesindeki Ata Ocağı'ndaydı. Iğdır'ın kültür evi olarak nitelendirilen Ata Ocağı'nda e, şehrin tarihsel ve kültürel değerleri ziyaretçilere sunuluyor. İşte o görüntüler.
Iğdır'ın Kültür Evi Ata Ocağı. Iğdır ilinin Melekli beldesindeki Ata Ocağı, şehrin tarihi ve kültürel değerlerini ziyaretçilerine sunuyor. Türk Dünyası Kültür Elçisi Coşkun Oluz tarafından Öz Baba Ocağı'nın müzeye dönüştürülmesiyle toplanılan eserler, Iğdır ve Azerbaycan Kültür Havzası'nın tanıtımına önemli katkı yapıyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarından bu yana eserlerin sergilendiği müzede bir de sanat atölyesi yer alıyor. Bölgenin simgeleri çoğu el yapımı ürünlerde yaşatılıyor. Şehrin en çok ziyaretçi çeken evine yurt içi ve yurt dışından Iğdır kültürünü merak eden turistler büyük ilgi gösteriyor.
What is it called? What is this one?
Bu e, babadan kalma bir tutku. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Babamdan kalma birkaç eski eşya vardı. E, zamanla ben de e, etrafta komşuda olan eski eşyaları e, evde bulundurduğum eşyaların yanında e, bir şekilde sergiledim. Eve sığmayınca e, babadan kalma e, bu evimizi yeniden bir elden geçirip burada sergilemeye karar verdim. İsim olarak da Ata Ocağı'nı uygun gördüm. Ata Ocağı bizde baba ocağı demektir. Babadan kalma. Ata Ocağı'nda e, öncelikle e, Iğdır'da yaşayan e, gerek e, Oğuz Türkleri, yani Azerbaycan Türkleri dediğimiz Kafkas kültürüne ait birçok e, kıyafetler, ev eşyaları. Bunun yanında yine e, bölgemizde e, Iğdır'da bulunan Kürt halkına ait folklorik kıyafetler, e, kullandığı eşyalar sergilenmekte. E, Yontma taş devrinden tutun, Urartular, İlhanlar, Timurlar, Akkoyunlar, Karakoyunlar, Selçuklar gibi e, birçok uygarlığa e, ait izleri, bilgileri bulabilirsiniz. E, bu zamanla tanınmaya başladı Ata Ocağı. E, şehrimize gelen e, yabancı turistler, e, Avrupa'nın veya da dünyanın herhangi bir şehrinden gelen turistler Iğdır'a geldiklerinde Iğdır halkı da burayı iyi tanıyor. E, genelde ilgili e, kişiler burayı yönlendiriyor. Onlar da burayı tercih ediyorlar. Dünyanın birçok ülkesinden e, ziyaretler yapılıyor buraya.
Ee, açıkçası buraya ilk kez geliyorum. Hani gelmeden önce buranın bu kadar güzel eserlerle donatıldığını tahmin etmiyordum. Tabii ki buradaki eserleri gördüğüm zaman çok şaşırdım. Çok güzel, çok değerli eserleri toplamışlar.
Ya buraya ben ikinci gelişim. E, muhteşem bir yer. Yani herkesin yani gelip burayı görmesi lazım. Yani o kadar güzel şeyler var ki belki biz bunu e, e, müzelerde bile e, görmeye alışkın değil. Çünkü orada bile bu kadar çeşit yok. Burayı yapan işte arkadaşlardan Allah razı olsun, emeği geçenlerden herkesten razı olsun.
E, Ata Ocağı Kültür ve Sanat Evi e, kimliklerimizi korumak ve tarihimizi bilmek açısından önemli eserlere ışık tutuyor ve yer veriyor. E, bu açıdan e, bunları gelip gördüğümüzde biz kimiz, biz neyiz, nasıl bir varoluş sergilemişiz bunları görebiliyoruz. Yani tarihi açısından ve kültür açısından değerli bir hazinenin bu ocakta, bu ata ocağında buluştuğunu görebiliriz.
Daha önce ilk kurulurken gelmiştik. O zaman da çok etkilenmiştik tarihi. E, şu an geldik tekrar. Çok güzel düzenlenmiş, harika olmuş. E, tarihi alıp götürüyor. Geçmişini Iğdır'ı, Iğdır'daki yaşamı, kültürü daha iyi anlıyoruz burada.
Yani öncelikle böyle bir oluşumun içinde bulunabilmek, buraya gelip ziyaret edebilmek çok güzel bir duygu. Çünkü Iğdır yöresine ait tüm e, kültürel birikimler, e, heykeller olsun, kitaplar olsun birçok kültürel öge var ve bunları burada yerinde ziyaret edebilmek çok güzel bir duygu.
Öncelikle e, Iğdır'da böyle bir evin olduğunu e, yakın zamanda duyduk. Daha önce fotoğraflarda falan görüyorduk. Ama böyle e, ziyarette ilk kez teşrif olduk. Ya Iğdır için çok güzel bir yer. Yani böyle kültürün bir arada olması, bir yere toplanması, gelen kişilerin her bütün kültüre bir arada yaşaması çok güzel bir şey.
Herkesi, bütün Iğdırları davet ediyorum. Gelip görebilirler.